Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Önceki videoda şey göstermiştim işte. Hatırlamıyorum, neyse. <clears throat> Bu videoda Bobby 1545 kanlı kol, onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar, ben size şey demiştim. Hatırlarsınız. Micro Cabins falan mod yüklemiştik. İşte o modlarla artı hor hor. Yani hor hor şöyle. Şöyle diyeyim. <laughs> Şöyle. Hor hor mod. Yani hor hor modunu yüklemeniz lazım. Onu söyleyeyim. Hani böyle Steve kanlı kol falan. Onu yüklemeniz lazım. Onu söyleyeyim. Bu arada şey RS Modi'yi bilenler söylüyorum. RS Modi'de şey var. Hor Hor Element şeyi var. Onu kullanıyorum ben sadece. Yoksa bayağı kasıyor yani. Neyse, Launcher'imizi açıyoruz artık hocam. Sonra mods'lara geliyorum ben. Burada da bir Sans oyununu düzenledim. Bir jar şeyini, modlarımı artı olarak Launcher falan onları düzenledim. Neyse. Mods, mods, mods. Mods geri. Bakın, ben burada yüklemişim. Şimdi Horror Elements'ı da yükleyeceğim. Yükledim. Şimdi arkadaşlar, bir şey yapmam lazımdı ya benim. Birinci Hunger bir atacaktım. Heh, şuna bir atalım. Heh, tamam. Bu arada o skin yükleme şeyi, onu da söyleyeyim, neyse. Ya onlar çok takılmıyor yani. Skin nasıl değiştirilir videolarına bakarak öğrenebilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım, Launcher'e geçeceğiz. Sizin için bir saniyecik, benim için 20 dakikacık. Hadi 1, 2, 3, geç. Burada modlarımız yükleniyor. Tam Minecraft'a girdiğimizde açılacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiçbir sorun olmadan açıldı. Modslardan işte Horror Elements şeyleri oldu işte, çünkü ben yükledim. Tek oyunculuğa basıyorum. Basmazsanız dünya giremezsiniz. Ciddi misin oğlum sen? Bu zekayla yaşamam valla bir mucize. <laughs> Şaka. Sonra benim kurduğum bir dünya var aga. Ona gireceğim ona. Yoksa var ya.
Ben de bir değişeyim amına. <laughs> Tam ekran yapalım ya bu şunu. Hop yaptık. Hoppa. Arkadaşlar. Bir şöyle yapalım. Böyle değil miydi lan? Tuşlarım çalışmıyor. Heh. Bir duram. Heh. Gördüğünüz gibi benim skin Hunger sayesinde boy 1545 olmuşum. Neyse. Hava atmak gibi olmasın yani. <laughs> Neyse arkadaşlar. O modu yüklediniz. Korkutma modunu yüklediniz işte. Sonra istediğiniz kolu alıyorsunuz. İstediğiniz kolu. Ben baba 1545 kanlı kolu alacağım. Sonra B'ye basıyorsunuz. Bakın burada çapa var. Ona tıklıyorsunuz. Edit diyorsunuz. Aa, heh, tamam. Sonra elmas çapaya tıklıyorsunuz. Bakın burada Alex Hayat var. Ona tıklıyorsunuz. Aa, böyle bir şey mi oldu? Sonra Aquarium diyorsunuz. Sonra bir tane daha yapıyorsunuz öyle. Yap artık. Heh, tamam. Böyle arkadaşlar. Şimdi Alex TV'mize gelelim. Sonra left arm diyelim. Bakın sağda F F F F var ya. Oradan hepsini böyle siyah yapalım. Right arm yine öyle. Kol gitti değil mi arkadaşlar? Kol gitti. Account post diyoruz. Şimdi tekrar edit diyoruz. Bakın burada body part diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Sağda da böyle bir yer var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra artı yan yana var ya arkadaşlar şu. Ona tıklıyorsunuz. Böyle bir yer açıldı. Left arm'a tıklıyorsunuz. Pick diyorsunuz. Sonra istediğiniz kolu şey yapıyorsunuz. Edit diyorsunuz. Bakın şimdi. Şimdi ESC'ye basınız. Bir, gördüğünüz gibi kanlı kol. Şimdi bunu şöyle bayağı ayarlamamız lazım. Sağ yapacağız, sol yapacağız. Aga bayağı zor ya. Ben yapmıştım da bir dünyada. Orayı kaybettim. Neyse. Ha, aşağı inme bu. Unuttum ama. <laughs> Oo. Ya ben ne yapıyorum? Heh. Aynen böyle. Bakın arkadaşlar böyle. Bir dakika. Oo.
Hı, tamam. Oldu değil mi lan? Kimse görmeden. Oğlum oldu değil mi? Bir dakika. Biraz aşağı inmem lazım. Heh, az sarışınlar, vas sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Tamam arkadaşlar, bunu yaptık ya. Bunu yaptık. Bu arada el hareketini de göstereceğim burada. Tamam. Sonra isimsiz olan yere geliyorsunuz. Sonra right arm'a tıklıyorsunuz. Pitch gidiyorsunuz. Sonra kolu seçiyorsunuz işte ne uzattım ama. Sonra böyle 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 böyle. Böyle, tamam mı kardeş? Hak ettiysem eyvallah. Ya of, hep karıştırıyorum. Heh, inme. Çok indim. Ya aga bir durun. Heh. Oo, biraz <laughs> ya çok komik oldu. Keşke kopyalasaydım da kopyalamayı bilmiyorum. Ha? Tamam. Yok. Bir dakika. Ya bir yapabilsem var ya, şu anda halay çekeceğim de. Yapamıyorum. Aga delireceğim. Heh, tamam. Evet, ikisi de oldu böyle işte. Bildiğiniz şimdi kanlı kol oldu arkadaşlar. Şimdi buradan Morph Settings aşağıda. Ona tıklıyorsunuz, buradan tuş ayarlıyorsunuz. None none bak. Buradan tuş ayarlıyorsunuz. Mesela O. O tamam. Bakın böyleyim ya. O dedim mi böyle oluyorum aga. Böyle oluyorum. Şimdi bunun el hareketini göstereceğiz. Şöyle yani. Ha, şaka yaptık tabii ki de. Neyse, bunu tekrar yapıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Dur ben bir kopyalayayım şunu. Buraya yapıştıramıyor mu? Buraya yapıştıramıyor mu? Paste. Ok. Yapıştıramıyorum. What the fuck is that? Tekrar mı yapacağım ben şimdi bunlara ya? Neyse neyse neyse. Tekrar dediğim gibi yapıyorsunuz işte. Left arm, pitch, edit, SC. Ama bu sefer el hareketiyle. Onu da şimdi 2 saat ayarlayacağım ya.
Ya yukarı niye gidiyorum ben? Ya oğlum. Çok komik. Ananı. Ya oğlum. Heh, evet. Adam be adam. Uy. Yaptım lan. Şimdi bunu eksi 90 yapmam lazım. 90. Amına kodum. Hayır aga. Anlamıyorum. Aga. Siktir lan. Ananı ya. Oh. Ya abi, delireceğim. El hareketi niye olmuyor? Ben yapmıştım ama. Ah, evet. RX'ten yapacakmışız. 90. Da yani böyle el hareketim olur aga. Ya sikerim ha. Ya Rabbim. Evet. Evet, yaptım, yaptım, yaptım. Evet arkadaşlar, yapmış bulunmaktayız. Valla ben de şaşırıyorum nasıl yaptığımı. Yaptım bir tane kolu da ikinci kol var, delireceğim. Right arm. Arm. Orçun Market'ten yarra bandı alana ampul bedavadır arkadaşlar. Bu aralar bunu gösterdikten sonra yani. Abicim, beni bir bırak. Tamam şimdik. Evet. Oğlum, tekte bildim ha. Oo. Oo. <laughs> Anan. Ya delireceğim. Aa!
Ne oluyor? Ya yapma. Hayır, ne yaptım ben? Ya şaka yapmam. Ya şaka yapma ya. Yapma şunu amına koyayım. Ya sil şunu. Sil sil. Ya sikeceğim böyle şey ya. Çok zor. Çok zor. Allah çarpsın çok zor. Bu oradan komik gibi görünebilir de. Yapmayı denerseniz var ya. Delirirsiniz. Allah çarpsın bak. Ya aga şuraya, evet. Ya bak, ben bunu mu diyorum? Ben büyü mü diyorum, tövbe tövbe. Puh! Anana. Nop nopi nop nop nopi. Ah, evet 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 evet. Let's go. Ama biraz aşağı inmesi lazım. Al beni kurtar. Sil amına koyayım. Tekrar yapacağım. Right. Right arm diyorum. He, tamam. Dap dabi dap dap dabi dabi dap. Sil şunu. Bunu yap. Ya aga. Çok sakinim. Çok sakinim. Bak. Right arm. Ay, left arm. Left arm diyorum. Aa, aa. Bir şey keşfettim. Bak buldum amına koyayım. İnşallah bir şey olmaz lan. Bak buldum. Anana uğradığını. Bak buldum. Bak buldum da biraz aşağı inebilir mi bu? Aşağı diyorum, yukarı demiyorum. Evet. Şimdiki. Ya ananı. Oğlum! Bobby 1545 yamulmuş mu? Niye böyle yapıyor? Aga çok delireceğim. Niye yani videoda olmadığımda iyi yapıyorum da şimdi bok gibi yapıyorum? Söyler misiniz bunu? Ya bak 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 bak. Şerefsiz evladı. Şu mouse'u. Şu mouse'u Allah belanı versin mouse. Allah belanı versin ya. Allah belanı versin. Heh.
Eksi 90. Aga. Acaba left arm'da mı bir sıkıntı? Aa, evet. Left arm'da bir sıkıntı varmış. Eksi 90 yerine 93 olmuş ama. 90. <gasps> E beni yani ya beni uğraştırma. Beni uğraştırma. Lütfen daha geriden geçmeyin amına. Ananı ya. Çok gıcık bir şey. Ya keşke hazır olsam buna. Şu anda elim ayağım terledi şu anda. Ananı Allah belamı versin var ya. Bu video bittikten sonra Minecraft falan oynamayacağım. Ya bas şuna. Aşağı niye inmiyor bu? Klavye ananı ne diyor oğlum. Mal diyor. Left arm. Ananı. Heh, tamam. Tamam, oldu oldu oldu. Çok şükür ya Rabbim. Tamam. Oldu işte amına. He, P olsun. Pepe oğlum, Pepe nasılsın? <gasps> El hareketi oldu. Tamam sonunda. Ama şunun bir editini yapmak lazım. Yoksa ebemiz nikahı. Çünkü ikide bir şey yıldırım çarpıyor buna bastığımda. Heh, tamam. G H G H. Hop böyle. Babi 1545 normal. Babi 1545 doğru. <laughs> Oğlum çok güzel oldu. Mesela şöyle. Heh, tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Düşünün. Ya M1. Heh, tamam. Düşünün şöyle bir şey oldu. Şöyle geziyorsunuz. Bobby 1545'siniz, tamam mı? Böyle geziyorsunuz. La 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 la. La la la. Ama şöyle bir ayar yapmam lazım. Bakmayın lan. Left arm. Tam şimdi bunu şey yapalım. Tamam. Şimdi geziyorsunuz böyle. La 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 la. Ananı seveyim. Seveyim ananı seveyim.
Z olsun. Tamam. Böyle geziyorsunuz la. Ya nasıl? Abi delireceğim ya. C olsun. C'de de olursa yok ki. He tamam. Heh tamam. La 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 la. Aa bu ne? Buna sağ tıkladığımda acaba ne olacak? Sağ tıklıyorum, bir bok olmuyor. Aa kollar gitti. Aa kollar gitti. Dur sağ tıklayacağım, belki kol gelir. Kol gelir. Kol gel artık. Niye elim görünmüyor? Oha! Oha! Benim artık kanlı kolum var. Acaba L artı shift'e bastığımda ne boklar oluyor? Hiçbir bok olmuyor. Uçuyorum. Uçuyorum ya, uçuyorum. Oha! Şimşek çarptırıyorum. Oha! Ya yani böyle yapabilirsin. <laughs> Şaka kanka. Oğlum bunlar niye gitmedi? Bu arada gerçekten geldi. Ben bir şey yapmadım. Harbi gelmedi. Dur bir dakika. Dur kolumu şey... <laughs> Bak arkadaşlar ben şu anda sağ tık yapıyorum sadece full. Full sağ tık, hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Sağ tık yapıyorum full. Sağ tık. <laughs> Oğlum bak. Ama bunlar gitmiyor. Kanlı kol otomatik kendime geliyor bu arada. Ben yapmıyorum. Çünkü tuşu ayarladığım için. Bak şimdi tekrar C'ye basıyorum. Tamam. Bak sağ tık yapıyorum şu anda. Bak geliyor da gitmiyor aga. Dur Survival'da deneyeceğim. Game Mode Survival. Aa, nasıl lan? Ha. Game Mode. Ya Game Mode Survival. Evet. Şimdi ya slime hemen de gelme ya. Slime SG lütfen. SG lütfen. Dur kolumu şimdi sildim. Tamam. Şimdi sağ tık yapacağım şuna. Acaba dur iki kolum gelecek mi? Çok merak ediyorum. Şu anda sağ tık yapıyorum full. Geldi. Oğlum bu hile gibi bir şey lan. Dur. El hareketi yaptığımda oluyor mu bir şey? Uçuyorum. Dur bir dakika. Şu anda el hareketi yapıyorum full. Oha uçuruyor. Oha.
Bak şu anda L artı shift yapıyorum. Oha! Acaba yıldırım hangi komut? Çünkü o komutları bilmem lazım. Derken çok güzel lan. Öldük. <laughs> Neyse. O buralı oldu. <laughs> Tamam. Tamam neyse. Ne yapacaktım lan ben? Ne yapacaktım lan ben? Ya işte arkadaşlar. Güzel bir mod. Ya güzel yani. El hareketi. Horror Elements yani bu kollara sahip olmak için o modu da paylaşabilirim bulabilirsem gerçek sitesinden. Yani size virüs kaptırmak da istemiyorum. O yüzden gerçek sitesinden bulmak için araştıracağım arkadaşlar. O yüzden bugünler çok video gelmeyebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.